Hepinize merhabalar arkadaşlar ve çok şanslı olduğumu söyleyebilirim. Abi bak, ilk doğduğum yerde direkt önümde bir portal ve köy olur mu ya? Çok şanslıyım. Uy, bayağı şanslıyım. Ben de bayağı bayağı şanslıyım. Çok fazla şanslı şanslıyım gibi geldi bugün. Yemin ederim çok şanslıyım bugün. Bugün en şanslı günüm olabilme ihtimali de var zaten. Hop. Hop. Bir blok toprak koysak aslında olabilir. Bir blok toprak koysak olabilir. Ee, bir blok topraktan da bir şey olmaz değil mi? Bence olmaz. Siz ne diyorsanız yorumlarda bekliyorum ama bence olmaz. Siz ne diyorsunuz yorumlarda yazmayı unutmayın. Bence o, o bence olur. Hayır. Olmadı arkadaşlar. Ben bunu nasıl söndüreceğim? Allah. Bir tane toprak al çabuk çabuk çabuk. Bir tane toprak al. Al. Oraya mı obsidyen gerek? Heh. Buraya da bir tane obsidyen gerek. O yüzden baya baya uğraşmam gerek. Hem de baya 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 baya. İlk önce şunları giyelim. Şunlarla. Ee, bugün arkadaşlar kasınacağız baya. Hilesiz kasınacağız. Bugün sadece yaratıklar olmadan kasınacağız. Öyle bir değişiklik. Allah. Buraya, buraya önceden biri girmiş gibi geliyor. Ama yemin ederim ekmek Kur'an çarpsın ben eskiden buraya girmedim. Bu dünyada hiç oynamadım. Yeni oluşturdum, bu yapı hatası falandır. Öyle düşünüyorum. Gel bakayım. Hop. Allah. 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 Ama bir, dört tane demir çıktı da tablet bayağı kasıyor da. Şunu söyleyeceğim. Benim bir sürü kitaba ihtiyacım var. Onu fark ettim ve benim bir tane crafting'e ihtiyacım var. Neden kendim yapmıyorum? Çünkü bir köyde herkes her şey bellidir ve crafting yapmanız boştur. Kova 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 en sevdiğim en sevdiğim kova en sevdiğim kova. Kovayı Java oynarken yarım saat oynadığımda yapamıyordum. Elde edemiyordum gerçek.
E, hatta süre tutmuştum. Yarım saatte bir kova demiş. Güzel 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 meşaleler. Meşaleler. Ya benim crafting'e ihtiyacım var. Ben bir evde crafting görmüştüm sanki. Bu ev miydi? Bütün evleri karıştırıyorum çünkü köyde bir sürü ev var. Bu köylüyle takas edeceğim. Ne, ne takas yapıyorum? Bugün amacımız arkadaşlar ee, şey neydi? Griye değmeden, tabii ki hiç griye değmeden, griye değmeden gri var. Griye değmeden şey yapacağız. Ee, neydi? Zümrüt bulacağız. O yüzden ee, şuradan baya baya ekim yapacağız. Ben sizin için madenlerden bulacağım. O köylüden takas yapıp direkt köylülerden takas elde edip yapmayacağım. Allah. Baya baya şunu kırdım. Benim on altı tane yapmam imkansız bu arada. İmkansız. Hayır. Tamam tamam. Bugünkü amacımız hiç hiçbir renge değmeden, yani bütün renklere de değebiliyoruz. Allah. Sonunda. Bütün renklere değmemiz serbest. Ve ne olduğunu biliyorsunuz. Amacımız zümrüt bulmak. Ee, sonra bu videoyu bitireceğiz zaten. Hiçbir renge dokunmadık. Bütün renklere dokunacağız. Yani dokunabiliriz. Öyle diyeyim. Hop papa. Suyu aldım. Şöyle kırdık mıydı? Şunları kırdık mıydı? Bitiyor.
Çıkartmayın hiçbir yerde.
Hop.
O insanlarla torunumun adı bile yan yana gelmedi.
Kasya odunu. Burası benim evim. Ve evimi sular altına aldım.
Yarın boşanma davası.
Lan.
Latif bir sahte sahada.
Heh. Heh.
Orhan,
Şimdi lan altınım yok mu?
konuşacaklarım var seninle.
Ha, var. Şimdi zümrüt bulacağımız için
Ve Orhan,
amacımız zümrüt için bir tane kazma.
Bir tane daha kazma yapıyorum çünkü madene ineceğiz.
Sen ne bilsin Orhan? Bütün olanlar senin yolun Polonya Orhan.
Ne konuşuyorlar bunlar arkadaşlar? Anlıyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ne konuşuyorsunuz lan siz?
Kırk yıl tokat vermiş. Nefrete. Senin o doyurmadığın tokatın acısını ben çekiyorum bu yaşta.
Konuşuyorlar. Ne konuştuklarını bilmiyoruz. Hop.
Kaç yaşına geldin?
Hop. Hop. Hop.
Ne zaman adam olacaksın Orhan?
Direkt.
Yani ben
Hop. Hop. Hop.
Ben açıklamak istemedim tabii.
Otokliker açayım mı böyle? Sadece tıklıyor. Ben izliyorum.
Bana.
Açayım mı lan? Açıyorum. Açıp geleyim hemen. Arkadaşlar açtım. üç dediğimde bas, basacak. üç, iki, bir. Başlattım şu an. Kaldı. Lan kapat kapat. Nasıl kapanıyor? Kapat. Kapat, boğulacağım. Kapat. Arkadaşlar sonunda kapatmayı başarabildim ama ben neden bir göle geldim? İşte
Oo.
hmm, hmm, ya hayır. Meşalemi attım yanlışlıkla. Çok zor durumdayım.
İşleri evde yürütmeye. Ha? Boş boş konuşma.
Ah. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Hop. Çık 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 çık. Lan.
Ne haber?
Çığlıklar atarak bunu çözmemiz gerek.
Ne haber? Kızınla evlilik müjdeleri vermişsin herhalde.
Oldu.
Tebrik eder diye düşündüm de.
Ben yarım saat uğraşıp geliyorum. Hop. Orayı da onu koydum. Boğuluyorum. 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 Çıktı. İşte Bebantol Derma.
Ya.
Bakmayı bilen yorumlara yorum yazsın yani. Yorum yapsın. Bir tane fa, e, bağış yapma oyunu ama takipçilerime Robux veriyorum şeyinde
Abi şeymiş.
e, neydi neydi onun ismi, e, Fatih Metin diye biri e, yorum atmış, onun yorumuna kalp Robux verebilirim.
O yüzden boş yapmayın.
Için harcamıştım. Var. Yani ya az vereceğim ya da ikisinden biri. Ve çok yakışmadım arkadaşlar.
Bakalım. Ne kadar yavaştı. Şuradan video buradan bakalım yakışmış mı? Oo arkadaşlar, tarz olmuşuz ha. Vallahi tarz olmuşuz. Gel bakayım şu köylü. Tarzlar bir köylüye vurar. Tarzlar ön kamerada köylüye vurar.
Söylemeye çekindiğiniz bir şeyler varsa planı bunlar.
Hop. Tarzlar ön, karama, ön kamerada köylüye vurar.
Mahkemeden yeni belli olmuş.
Bir daha vurar. Bir daha vurar. Vuramaz. Çünkü böyle e, kontrollenmesi çok zor.
Ne mahkemesi?
E, tamam tamam bu kadar şey yeter.
Seyran'ın boşanma
Video. Şahıs.
Sonunda olan?
Bizim amacımız zümrüt bulmak be. Hadi zümrüte doğru gidelim ama bizim bir maden bulmamız gerek.
Geldi şimdi.
Az önce ne oldu gördünüz zaten. Yok oldum ya.
Neden yaptıkların ortada.
Suyun içine düştüm.
Kızıma ya da bana söylemek istediğin bir şeyler varsa daha açık olabilirsin.
Ondan
Ama sana
başka bir maden bulmam gerek.
ne de onun sümsük anası var.
Hem maden bulmam gerek. Hem de aa, yatak toplama yatak toplamam gerekiyordu ama toplamayacağım. Çünkü arkadaşlar sakin modunda. Burası güzel servet yapabilir diyelim. Ne diyelim?
Fakat da bulundu.
Yok, otokliker açmayacağım bu sefer. Çok şansımızı azaltıyormuş.
Ah canım.
Şans azaltmak istiyorsanız otokliker açabilirsiniz. Şansınızı yükseltmek için o otokliker açmayın arkadaşlar. Şu an otoklicker'da değil. Ben şu an basılı tutuyorum.
Bu kadar hızlı karar alacağınızı tahmin
Direkt zaten kırıyor. Otoklicker'a hiçbir şeyiniz yok. Ama kazmanız kırıldığında elle kırar arkadaşlar.
Gelir Pelinciğiniz.
Mesela ben şu an kazmayla kırıyorum. Tık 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 tık
Pelin işçiye gelebilirsin.
tık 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 tık. Dur. Arkadaşlar bakın. Şu ses, bakın, hoparlörü a, hoparlörü a, kulağınıza koyun, çok güzel. Kulağınız rahatlayacaktır. Eminim. Uuu, güzel bir maden buldum gibi.
Bana söylediğin, yaptığın her razıyım.
Güzel bir maden buldum gibi.
Ama kendine
Evet ama güzel ama o kadar da güzele benzemiyor gibi geldi bana.
E sen de babamın seni sevdiğini söylüyorsun.
Koy. Uuu, o kadar indik mi biz? Abi Redstone'da ışık var arkadaşlar, Redstone'a.
İnsan bazen
Sen yani baban Sinirlen, dedene Seyran'a sinirlen.
Hop. Hop şurayı şunu da yaktık.
Yanlışsa da
Yes sir.
benim yanlışım.
Ya bu ne? Kır. Redstone'un ışıklarından da yararlanmamız gerek. Böyle yap.
Bunda da yanındayım.
Ben bundan korkuyordum. Hmm. Bir kazma. En den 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 den. Kır. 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 Kır.
Okey.
Bura nere lan?
Söyle tekneye gelsin.
Neresi olacak? Ma. Aa! Lan. Rekor yapıp e, e, ya be. Şu meşaleler neden bu kadar gerekiyor Minecraft'ta? Minecraft'ta en gereken şeyler normalde Minecraft. Minecraft'ta Minecraft gerekiyor. Ya! Ya şunu şuraya bir koy. Ya. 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 Hop. Anladım anladım. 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 Tek yapacağım şey şurası koymak. Oldu. Oldu mu? Oldu. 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 Evet. Nerede kalmıştık? Ah! Yaptım, yapa yaptım. Yap yap yaptım. Oo, lavlar. Oo, çok. Oo, oo, oo. Şunlara bak, şunlara bak. Koy. Şu sesi duymak çok güzel. Den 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 den. Hop, ben kendime buradan yol yaparım. Kendime buradan yol yaparım ben. Aa! Lan su, su nerede? Su nerede? Al suyu. He? Ya durun. Ben göstermek istiyorum görmeyenler için. Hem de size müzik olmuş olur. Ben görmeyenler için göstermek istiyorum. Çok güzel abim. Hem de size müzik olur. Ne güzel olur. Tabii bulabilirsem. Heh, buldum. Hem de size müzik. Vın, Dın. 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 Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. İşte bulduk. Elmas. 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 Amacımız orada. Amacımız olma. Dedim ki abi arkadaşlar ben o kadar şakacıyım ki. Amacımız zümrüt bulmak dedim. Ama normalde o elmas bulmaktı arkadaşlar. Direkt gidiyorum. Abi çok heyecanlıyım. Aa, elmas bulduk be. Elmas buldum be. Elmas buldum be. Elmas buldum be. Ama çok karanlık olacak ya. Yok. Karanlık etmeyelim hiç etrafı. Tabii olsa zengin olacağız ya. Kim demiş? Allah. Şunu. Şunu. Şundan kıracağım. Ha, bana bir blok gerek abi. Lava düşeceğim. Lava düşeceğim. Bir toprak yaptım işte. Çorap. Çok çorap mıydı lan bunun ismi? Ah! Koy koy koy. Ya abim. Nerede? Orada. Şundan. Ya. Kırabiliyor muyum? Kırabiliyorum. Yes sir, yes sir. Elmas ve bulduk. Kazandık.